Deniz ve doğa özellikle bu çevreye verilen zararlara rağmen kendini yenileyebiliyor. Aslında burada biz denize veya doğaya zarar vermiyoruz. Direkt kendimize zarar veriyoruz. O zaten deniz bir dalgasıyla, fırtınasıyla bize zaten bizim yaptığımız şeyleri tekrar geri gönderiyor. Adım Şinasi Yelkenci, diğer adımla deniz çöpçüsü. Bu sonradan kazanılmış bir isim ama öyle devam ediyor şu anda. 5 gün çalışıp hafta sonları tatilimi işte yakın sahillere gidip çevreme yakın olanlara buradan çöpleri topluyorum. Kullanabilecek olduğum malzemeleri toplayıp atölyede bir şekilde insanlara bunu göstermeye çalışıyorum. Çevre ve deniz kirliliğini özellikle vurgulamak için bu konuyla alakalı çalışmalar yapıyorum. Yaptığım çalışmaları aslında ben belirlemiyorum. Denizden gelen malzemeye ve aylar içinde biriken malzemenin durumuna göre hareket etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bu işte kırtasiyeye veya başka yere gidip de aldığınız bir malzemeden sanat eseri yapmaya benzemiyor. Elinizde hangi malzeme varsa mecburen onu kullanıyorsunuz. Mesela genelde balıkları kalem, pipet, dairesel şekilli plastiklerden, kapaklar, işte mandallar oluyor dikenleri için, işte kuyrukları için farklı malzemeler kullanıyorum. Yani içinden seçmek gerekiyor. En zor kısmı da aslında bu. O işte seçmek ve stoklamak. Çalışmalarda bu malzemeleri benim kullanmam özellikle işte o deniz kirliliğini ortaya çıkarmak ama aynı zamanda o çöplerin, atıkların, plastiklerin bir sanat malzemesi olduğunu da ispatlamak istiyorum aslında. Yani denize evet bir şekilde çöp olarak karışmış ama sanatsal malzeme olarak da kullanılabiliyor. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde eserler çıkarabiliyorsunuz. Ama çoğunluk olarak geri dönüşüme de gitmesi gereken bir sürü çöp de var. Ya aslında burada iki iş birden yapıyoruz. Hem geri dönüşüme çöp gönderiyoruz. Bir yandan da insanlara vurgu yapmak için sanat eseri çıkarmış oluyoruz. Şimdi bu işte en önemli şey deniz sevgisinin olması. İşte soruyorlar bazen ilham nereden geliyor diye. Benim bütün çalışmaların ham maddesi denizden geliyor ve ilham da denizden geliyor tabii dolayısıyla ve sizi bir şekilde yönlendiriyor. İşte denizden neler geliyor? Örnek mesela gitarın sapı kırılmış. Burgazada'da da en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Orada sahilde buldum. Üzerinde neler var? İşte gözlük sapı var şurada. İşte tencerenin sapı var. Çakmaklar var böyle arada. Makaralar var. Satranç takımının taşlarından birkaç parça var. Genelde yine kapak türü şeyler ve çerçevesi de yine halat. Bu enstrüman serisinin başlangıcı oldu ama böyle en sonunda çöplerin senfonisine dönüştü gibi. Mesela bu çalışmada kullanılan balonlar denizden gelen değil aslında. Daha denize gitmeden bir şekilde sahilden toplanıp bir şekilde değerlendirilmiş bir malzeme. Bu sahilde gezerken görmüşsünüzdür mesela balonları rengarenk dizerler, havalı silahlarla da ateş ettirirler. Onlar tabii patlayınca bir şekilde taşların arasına dökülüyor. Yani o balonlara baktığınız zaman bence gidin bir de alt kısmına, taşların arasına bakın. Bunlardan bol miktarda göreceksiniz. Bunda sırf o işte o kirliliğe, denize gitmedi belki ama fırtınalı havalarda bir şekilde denize ulaşacak. Vurgu yapmak için böyle bir çalışma yaptık. İşin eğlenceli tarafı doğaya, sahillere gidip o çöpü toplamak. Bir şekilde beni mutlu ediyor ama bir yandan da üzülüyorum tabii bu kadar denizden atık malzeme, çöp niye geliyor? Buna çok üzülüyorum ama bir yandan da onu temizlemek beni mutlu ediyor.
Benim burada yapmak istediğim aslında insanlara örnek olurken tabii yani biraz Don Kişotluk oluyor aslında. Yani böyle her hafta sonu sahillere gidip o çöpü toplamak, işte 10 çuval topladım, işte 20 çuval oldu falan. Denizin çöpü bitmez veya sahilin çöpü bitmez, doğanın çöpü bitmez. Şimdi benim tek başıma gidip de sahilleri temizlemek, denizi temizlemek gibi bir şansım olamaz. O bir hayal bile değil aslında. Ama şunu hayal edebilirim. Benim gibi bu işi gönüllü yapıp mutlaka toplayanlar var ama bu sanatın gücünü kullanarak bir şekilde bunu insanlara daha çok gösterir hale getirmelerini çok isterim. Yani böyle bir akım başlasın isterim aslında. Yaptığım bu çalışmaları bir şekilde paylaştığım zaman tabii yorumlar geliyor. Düşüncelerini bir şekilde yansıtıyorlar. Hoşuma giden, unutamadığım ve en sevdiğim aslında yorum, İnşallah denizden çöp gelmez de sanatınız son bulur. Aslında benim yapmak istediğim de bu. İnsanlara doğru bir şekilde bu mesajı veriyor olmak. Keşke denizden çöp gelmese de ben de sahile gidip çayımı kahvemi içip denizi, martıları, rüzgarı dinleyerek seyretsem.